Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bu bölge Ordu, Gürgentepe, Işıktepe bölgesine ait bir muhitteyiz. Şu karşı taraflar Kabataş ve Aybastı tarafları, Çatalpınar tarafları sevgili dostlar. Şimdi burada bir üreticinin bahçesine geldik. Toprak numunesi almayı gösterdik. Kendimiz de bir yerden aldık, diğer yerlerden kendisi alacak. Şimdi bahçesini gözlemlediğimde şöyle bir sıkıntı var. Görüyorsunuz dallarda likenleşmeler ve yosunlaşma var. Tabii bunun birçok sebebi var. Fakat ben size burada farklı bir konuyu arz etmek istiyorum. Bakın neden oluyor biliyor musunuz bunlar? Bir, bahçedeki hava sirkülasyonundan. İki de sevgili dostlar bakın. Şöyle düşünün. Şu ocakta aslında ocakları toplanmış. Fakat gereksiz biz fidan büyütme yapıyoruz. Bakın şu 1, 2, 3, 4, 5 tane fidan büyütme var. Aynı zamanda 1-2 dalda fazla olduğu için bu dallar ve aslında 7-8 yaşında bile yok. Erken yaşta sevgili dostlar formdan düşüyor. Belki 7-8 yaşındaki dal çok bizim burada gart tabir ederler ama yaşını 7-8 yaşındaki gart dala derler ama dal daha yüksek verime ulaşacak yaşa 11 yaşına gelmemiş. Dolayısıyla bu dallar iyi beslenemediği için formdan düşmüş. Bakın sevgili dostlar, aynı ocakta başka bir ocağa geçtik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fazladan bırakılmış. Hatta dikkat ederseniz şimdi bahçelerde külleme belirtisi de var. Çakıldak bahçelerde yok diyorduk. Bu külleme nasıl yayıldı? Attığımız ilaçlardan mı yayıldı? Şeyden mi yayıldı bilmiyorum. Külleme belirtileri çakıldak fındıkta da artık kendini gösteriyor. Yüksek sıcaklık oldu bu sene. Yüksek sıcaklıklarda bu külleme bir anda mantar hastalığı diyoruz buna. Bu bir anda o yüksek sıcaklıklarda bizim burada sam esmesi denir. Ondan dolayı bahçelerde yanıklık oluştu. Yani muhtemelen küf vardı. Sıcaklıkla bunu tetikledi. Demek istediğim sevgili dostlar, biz fındık yetiştirmiyoruz, fidan yetiştiriyoruz maalesef. Bakın dallar da kendi haline geliyor. Burada yapraklarını bayağı dökmüş. Normalde yapraktan RZ uygulaması yani besleme yapılmalıydı. Fosfor, çinko, magnezyum bunlarla yapılmalıydı ama hava mevsim bir anda çok geç bir zamana geldi. Bu sene fındık. Hem de havalar hep yağmurlu geçiyor. Bugün sadece açık sevgili dostlar.
Demek istediğim sevgili dostlar, biz fındık yetiştirelim, fidan yetiştirmeyelim. Dolayısıyla mevcut ocağımızdaki dal sayısını ayarlayıp bu dallarda eğer çok fazla varsa liken yosun, mecbur kalırsak bordo bulamacıyla bunu bir sefer dezenfekte edelim. Ondan sonra bu dalları iyi besleyelim sevgili dostlar. Aksi takdirde hiç verim alamayız. Bakın çıplak dal. Benim boyum 2 metreye kadar çıplaklık. Bu ne demektir? Dallar yaşam alanı olmadığı için sadece uç bölgelerinde fındık veriyor. Görüyorsunuz. Evet, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Burada ısırgan falan da çok. Demek ki asidik oranı yüksek. pH'ı düşük buranın. Böyle bir analiz sonucunda da bakalım bir değerlendirmesini yapacağız sevgili dostlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.